Merhaba OzTV izleyenleri. Bugünkü e, videomuz e, transgenik bitkiler üzerine e, veya e, işte genetiği değiştirilmiş bitkiler üzerine e, olacak. Bu işlem genel olarak nasıl yapılıyor e, onu anlatmak e, istiyorum bir uygulama aracılığıyla. E, burada bir domates bitkisinin e, bir e, böceğe karşı dirençli hale getirilmesi e, söz konusu. E, bu, bu direnç geni e, işte Bacillus e, thuringiensis e, bakterisinden, yani B T bakterisinden e, alınacak bir genin e, işte domatese e, uygulanmasıyla e, ilgili. E, yani bu bakterinin üretmiş olduğu toksinler e, de, domates bitkisi üzerinde yaşayacak olan e, böcekleri öldürecek. Bu şekilde tarım ilacı kullanma ihtiyacı e, olmayacak. E, bu şekilde e, buna işte transgenik canlı, transgenik bitki deniliyor. Bu işlem genel olarak nasıl yapılıyor? Bunu e, öğrenelim, izleyelim. Önce bu dediğimiz B T genini e, e, bakteriden e, alıp bir taşıyıcıya, yani vektör diyoruz buna. Bunları daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Bu bir plazmit. E, plazmitler işte genelde bilim adamları tarafından bu genlerin taşınması için kullanılır. Çünkü e, yani bakteriler arasında e, zaten doğal olan, doğal olarak e, var olan bir e, D N A molekülü bu halkalı yapıda. Bu e, yani bir bilgisayardan bilgisayara e, bir dosya taşımak gibi bir şey esasen. E, bu geni işte e, bu B T bakterisinden bir vektöre alıyoruz. E, bu, e, e, bu şekilde e, ilk aşama da, tamamlanmış oluyor. E, ve bu vektörde aynı zamanda e, bitkide e, bir herbiside karşı e, direnç oluşturacak bir gen daha mevcut. Dolayısıyla e, şu anda bu vektörde bir böcek direnç geni ve bir de e, herbisit, e, yani bitki öldüren e, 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 ilaç e, direnç geni var. E, bu şekilde devam edelim. Şimdi vektörümüzü, yani e, içerisinde böcek e, direnç geni olan vektörümüzü E, bakterimize aktarıyoruz. Peki neden bu bakteriye aktarıyoruz? Bu bakterinin bir özelliği var. Agrobacterium tumefaciens bunun adı. Ee, yani bu genimiz, şimdi B T genimiz e, bu bakterinin içerisinde, yani Agrobacterium e, e, bakteri hücresinin içerisinde. Bu bakterinin özelliği, bu bakteri bitkilerde aslında hastalık yapıyor. Yani hastalık e, yapıyor derken özellik olarak nasıl bir hastalık yapıyor? E, yani D N A'sının bir kısmını bir parazit olarak e, bitki hücrelerine aktarıyor. D N A'sının bir kısmını e, e, bitki hücrelerine e, aktarıyor. E, dolayısıyla e, kendi D N A'sı bitkinin D N A'sına entegre olmuş oluyor. Dolayısıyla siz bu bakteriye entegre ettiğiniz bir D N A e, e, buradan da bitkiye geçmiş olacak. Yani aslında burada iş yapan bu bakteri. E, yani, yani doğada mevcut olan bir aslında paraziti siz biraz daha yönlendirmiş oluyorsunuz. Devam edelim. Şimdi e, bakterimizin içerisinde e, işte e, direnç geni e, var. Böceğe karşı e, e, domateste büyüyen mesela bir böceğe karşı e, e, direnç sağlayan bir gen var. Bu geni şimdi e, işte bakterinin içerisinde e, e, büyüme ortamına alıyoruz. E, şimdi agrobakterium hücreleri e, bölünerek e, çoğalacaklar. E, içindeki e, bu D N A da çoğalacak. Yani direnç genini içeren D N A da çoğalacak. E, kısa bir süre sonra birçok kopyası olmuş olacak. E, devam edelim. Şimdi bu aşamada e, genimiz bu e, bakteri içerisinde. E, şimdi e, domates bitkisinden alınmış kırpıntılar, domates bitkisinin yaprağından alınmış kırpıntıları şey ekliyoruz. E, besi yerine ekliyoruz. Besi yerinde de işte agrobakterium e, e, bakterisi var. E, burada e, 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 yani bakterinin D N A'sı e, bir bitkinin e, e, yapraklarının parçacıkları e, aracılığıyla e, e, bitkinin D N A'sına e, entegre olacak. E, yani esas amaç e, bu. Yani burada bakteriyle e, domates bitkisinin yaprakları karıştırılıyor. Amaç bakterideki D N A'nın domates bitkisine geçmesi bakteri yardımıyla.
Şimdi e, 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 buradaki tabii e, ne oldu? Şimdi burada bir bitki hücreleri var. E, e, içerisinde de direnç geni e, var. E, bunu e, özel bir e, büyüme ortamına, yani bitkiler için hazırlanmış bir e, büyüme ortamına alıyoruz. E, burada e, yani e, yani yapraktan elde edilen e, işte kırpıntılar bir şekilde tabii bitkisel parçalar edinecekler. Ne gibi? İşte kök, e, yani yeni yapraklar ve e, gövde gibi, e, e, sap gibi, e, bu şekilde e, e, büyüme aşaması e, devam edecek. Şimdi e, e, buradaki herbisit e, e, uygulaması var. Herbisit uygulamasıyla e, e, sadece plazmit e, almış e, e, domates e, bitkileri ayakta kalacak. Onlar yaşayacak. Dediğim gibi pil ve vektörümüzün içerisinde bir böceğe karşı direnç geni vardı. Bir de herbisit dediğimiz e, bu bitki öldürücü e, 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 maddeye karşı e, direnç sağlayan bir gen vardı. E, ve işte şu anda herbisit uyguladığımızda bitkinin e, bu herbisite karşı da aşılı hale gelmiş olduğu e, ortaya çıktı. E, bu da bir seçme yöntemi aslında. Yani deneyin bu aşamasında e, bir, bir seçme yöntemi, yani metodun bir parçası bu. E, e, bu şekilde. E, dolayısıyla yani e, e, bitkileri seçmiş olduk. Yani şu anda eminiz yani bu, bu bitkide e, yani e, sadece işte e, böcek geni var e, ve e, işte herbisite karşı e, e, direnç sağlayan gen var. Devam edelim. Şimdi e, buradaki e, bitkimizi alıp e, büyüme ortamına alıyoruz. Rejenerasyonla e, e, yani e, çelikleme de deniyor. E, bir şekilde yeni bir domates bitkisi elde edilmiş e, oldu. E, dolayısıyla ne oldu? Bu domates bitkisi transgenik bir bitki haline gelmiş oldu.
E, ve bu bitkiyi e, inceleyecek olursak, e, bu bitkiyi inceleyecek olursak bu bitki üzerinde artık e, böcekler yaşayamayacak. E, e, teknik olarak yani bu bitki üzerinde sizin e, zirai ilaç, yani böcek ilacı kullanmanıza gerek kalmayacak. E, yani e, işte bu mesela bir e, kurt olabilir, işte bir e, yani işte e, güve olabilir. Yani herhangi bir e, böcek cinsinden bir zararlı e, artık bu domates bitkisinin üzerinde yetişemeyecek, büyüyemeyecek. E, içine e, entegre edilmiş olan, domates bitkisinin D N A'sına entegre edilmiş olan e, e, B T geni bu böceği e, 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 öldürecek. Dolayısıyla e, zirai ilaç kullanmamış olacaksınız. E, genel olarak yani e, e, yani genetiği değiştirilmiş bitkiler dediğimiz e, e, olay bu, yöntem bu. E, e, tabii bu özet, özeti bu haliyle. E, yani burada genlerin şekli, e, tipi e, e, farklılaşabilir. Yani burada böcek e, e, öldürme geni değil de kuraklığa direnç geni eklenebilir. Efendime söyleyeyim, yani işte e, aşırı sıcaklığa direnç geni eklenebilir. İşte e, e, çeşitli e, ortamlarda işte büyüme geni eklenebilir. Yani e, bu, bu şekilde e, bir değişikliğe gitmiş oluyorsunuz bitkinin yapısında. Peki burada bu yani bu e, sakıncalı veya soru işareti olan kısımlar ne olabilir? Yani böyle bir işte ürün e, yenilir mi, yenilmez mi? E, mesela burada kullanılan böceği öldüren bu gen insanlara bir zarar vermiyor. Sadece böceklere zarar veren bir gen. E, bu tür bitkiler e, sağlıkla e, güvenilir şekilde tüketilebilir mi? Veya başka amaçlarla kullanılabilir mi? Mesela diyorum e, yani tekstil sektöründe olabilir, işte e, ormancılık sektöründe olabilir, yani yakıt sektöründe olabilir. Yani bitkilerin kullanımı sadece gıdayla sınırlı değil. E, bu açıdan yani e, hani e, tarım e, teknolojilerinde e, bu tür işte modifikasyonlar veya işte genetik uygulamalar olabiliyor. Bu illa yani tüketim anlamında da düşünmek yanlış. Bu sadece bir yöntem. E, yani genetiği değiştirilmiş organizma çok geniş bir e, tabir aslında. E, yani hangi gen olduğu önemli. Bu bitkiyle ne yapılacağı önemli. Yani yakıt olarak kullanabilirsiniz ürünü. Yani yağlı tohum elde edersiniz. Buradan biyodizel elde edersiniz. Yani e, bu, bu açıdan e, Uygulaması e, çok e, önemli olan bunun biraz bilinmesi. Yani ben bu anlamda hani e, bilinmesi anlamında bu sunumu hazırlıyorum. E, yani bilmek bilmeden de e, karşı çıkmak da bir, bir fayda vermiyor. E, yani bu genel olarak yöntem bu şekilde. Dinlediğiniz için e, teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.